Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi günlerden Granny. Haydi oyuna başlayalım ve oyunun nasıl olacağını görelim. Bakalım, hızlı olacağız arkadaşlar. Göreceğiz ne olup bittiğini. Oynayıp görelim. Oynayıp görelim. Bakalım bakalım ne olacak ne olacak. Haydi bakalım oyun başlasın o zaman. Haydi bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi bakalım bakalım hızlı olacağız. Hızlı olursak iyi olur bizim için. Bakalım. Bakalım. Hiçbir şey yok. Yok. Hızlı olalım. Hız uyar. Şunu ben bir alayım da. Aa. Ya şu an hiç bak. Arkamdaymış. Bu kadın beni nereden gördü? Ulan oradan atlamasam var ya garanti öldürürüm ha. Burada böyle kitap var mıdır yahu? Şuradan hızlı bir şekilde kaçalım ve gidelim. At. Ay. Hızlı olacağız arkadaşlar. Bayağı da hızlı olduk ha. Nerede olduğumuzu anlayamadım. Şu an başımızda. Burada herhangi bir şey yok. Ya şimdi buraya gelir garanti ya. Ha, weapon key buldum. Weapon key'dir ya. Şimdi Granny düşüşü benim için oyun çok hızlanacak. Weapon key ile beraber. Hadi bakalım. Onlar işime yarar. Ama şu an tek ilgimi çeken weapon key. Burada ne var? Kitap var. Kitap önemli ya. Da. Hiç bakalım, hiçbir şey yok. Abi gidiş yolum tıkandı. Dur, Granny buraya gelir. Hadi Granny gel. Abi gidiş yolum tıkandı bu arada. İyi bir şey mi? Niye gelmedi bu? Ay, oradan ben geçebileceğini tahmin etmedim ya. <laughs> Eli silahla öldüm ya. Neyse. Abi oradan geçemez sandım. Çünkü ben geçemedim oradan. Gün ikideyiz arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Abi felaket yakalandık ya. Hadi bakalım, kalkalım, oyuna devam edelim.
Şuradan geçebilecek miyiz ya? Aa, geçtik. Şaşırdım yani geçtiğime. Demin geçemediydim. Neyse devam edelim. Bakalım buradan bize ne verecek. Tamam. Tamam. Şuradan aşağı gidip bakayım. Şuradan ne vereceğine bakayım bir. Geliyor. Gelmesini bekliyorum. Gelmedi. Tamamdır, tuzağa düştü. İyi be, o iyi, benim için çok iyi oldu. Şimdi şuradan da şunu açalım ve devam edelim oyuna. Et aldık. Çok güzel. Şu, şuradan şu tuzağı alayım da ben. Ay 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 ay. Hayır, burada herhangi bir şey yok. Ya şu anda oyun iyi gidiyor da. İşte o kadar. İyi git, iyi gitmesi iyi yani. Şu kitabı oraya koyayım da daha rahat giderim. Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Oyuna devam ediyoruz. Fazla konuşamadım, farkındayım. Bir hani gene doğdum ya, ses geliyor durmadan. Hı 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 hı. Ben kapıya mı oynasam ya? Beni görüyorum diyorsun da ben... Ay ay ay. Çekici bir alan da var. Hiç oradan gittim de gör. <laughs> Birader kendi tuzağıma düştüm.
Bir. Şimdi bakalım. Karkeyi de bulduk. Oradan devam edelim. Aşağı atalım şunu. Şuradan devam edelim. Şimdi bakalım. Tek açmadığım bir yer kaldı. O da hemen şuraya bakmam lazım bir. Ben buradan sopayı bulduk. Onu bulduk. Bunu bulduk. Şu anlık durumumuz iyi yani gerçekten. Yani Granny şu an ne, benim nerede olduğumu çözemedi. Çekişlik neyimiz kaldı? Bakalım. Asla buraya gelir ama. Hatta geliyor da buraya doğru. Hatta gördü de beni. Şimdi açalım hızlı bir şekilde. Abi ben mutfağa bakmadım ya. Benim mutfağa bakmam lazım. Hatta dur şuraya ses yapayım da. Şuraya gelsin. Buradan da kaçar giderim. Dur kapıdan ses buldum an içeri gireceğim. İçeri girelim. Ay ne kadar bahtsızım ben be. <laughs> Ya ben böyle ben böyle yakalanmak istemiyorum. <laughs> Yakalandım ama. Abi inat ettim. İlla oraya bakacaktım. İnat ettim ya. Neyse arkadaşlar halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Sıkıntı yok. Abi ne kadar bahtsızım ben ya. <laughs> Evet. Ha gayret. Adam uyanırsa başlayacağız oyun arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Oyunumuz şu an olağan hızıyla devam ediyor. Şimdi nerede kalmıştık? Ay, adam kadının önüne düştüm ben. Bakın relax olun, sakin olun. Lan bir tabanca falan bir şey yok mu? Ben şu şu anahtarı ben bir alayım da. Uy ben oradan kaçamam. Bu adam beni, kadın beni direkt yakalar. Ben direkt ben kanalizasyona gideceğim ya. Şimdi kodu bulduk. İki tane anahtar kaldı. Bir an ben anahtarları arayayım en iyisi. O direkt kapıdan kaçarım. Girelim direkt. Şimdi hiçbir şey vermedi buradan.
Bizim eleman bayağı hızlı çıktı ya. Geri dön, geri dön, geri dön. Neyse devam edelim. Hiç yani hiç yani hız kesmek istemiyorum. Hayır. Burada hiçbir şey yok. Yok. Burada bir şey var mı peki? Tamam, burada akü var da araba anahtarını bulduk değil mi biz? Bağırsın dursun ben. Aa, şuraya bir gitsem acaba araba... A, dur arabaya o kadar şeye bakayım ben ya. Neydi onun adı? Asansörle yukarı bakayım. Arkamda değil mi? <laughs> Gelsin gelsin. Bu nasıl bir örümcek ya? Gövdesi, <laughs> kafası gövdesinden büyük. Birdi. Olur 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 alırık. Hadi git. Lütfen git buradan bak. Pislik çıkar. Görme. Ses gelmiyor ayak sesi. Tam geliyor gidiyor. Ya bana şuradaki arayı verse de ben oradan kaçar giderim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, örümceğin peşinden gidiyoruz. Hop kaçtık. Evet. Bakalım. Safe Key'den bize ne verecek? Ona bir görelim. Şimdilik bunu verdi. Aa, hakikaten ha, kapı açmak için bunu da lazım. Yukarıda bir şey daha verdi. Ne verdiğini hatırlamıyorum bu arada ya. Yukarıda. Aa. Ben nereden gidebilirim ya? Şuradan giden en mantıklısı ya. Hızlı bir şekilde de gidebilecek miyim? Come. <laughs> Şuradan bir alayım mı? <laughs> Abi çok hızlı geldi bu arada. Allah Allah. Bir kendime gelebilir miyim ben? Nasıl olacak bu iş? Ulan görüyoruz mu bak. Ben kurtuldum, kurtulamadı. Şimdi ben yukarıya gideyim de şu, orada bir şey ne verdiğini hatırlamıyorum ya.
Hmm. Wrench verdi. Neyse, wrench de iyidir. Atalım. Hı hı hı. Arbalet neredeydi ya? Arbalet de galiba ikilerdeydi. Şu arbaleti alayım geleyim. Şimdi arbalet. Arbalet lazım bize. Dur. Bakalım bize son videolar ne verecek? Yani umarım iyi bir şey verir de gideriz ya. Bana ne lazım? Sadece şey açtım orayı ben, tamam. Şunu bir almam lazım. Abi ne ara doğdun ya? Ya muhtemelen hmm, örümcek zindanındaki şey. Ya oradan bir anahtar verecek. Tamam, kapının anahtarını verdi. Kapının anahtarını verdi bize. Kod da vardı. <laughs> Dur kodu da alıp geleyim de. Son bir anahtar gelsin, kapıdan kaçayım. İyi gidiyoruz yani şu anlık. Şuradaki kodu da alıveren. Az şunu. Şuraya gelsin. Evet. Seviyorum. Son bir tane kaldı. Tamam, şansıma da dondurduk. Tuzağa düştü. Hiç tuzağı aktif etmeyeceğim bir daha ya. Şu son anahtarı vursam direkt kaçacağım. Bir örümcek zindanına gideyim. Bakalım oradan ne verecek. Hop. Hı. Devam edelim. Ha da oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Oyun verişi bitmiştir arkadaşlar şu andan itibaren. Ay. Mutlu oldum ya.
Hadi bakalım. Evet. Hadi. Nerede bu? Ha. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Güzeldi. on numara beş yıldız. İyiydi be. Arasın dursun bizi gene. Haydi bakalım. Geldim. İyiydi. Hoştu. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu. Güzeldi yani. Evet arkadaşlar, Granny sonuna geldik. Böyle videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.